Ben Saraybosna Hasan Berat Akın. Bugünkü görevimiz üçüncü görev olan Allah'ın var olduğunu kanıtlayan bir video hazırlamak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saraybosna grubundan Yaz Ege Yıkılmaz. Bugünkü görevimiz üçüncü görev olan Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmak.
Allah güneşi o kadar iyi ayarlamış ki güneş bir santim daha ileride olsaydı pişebilirdik, bir santim daha geride olsaydı donabilirdik. Bu Allah'ın varlığını kanıtlayan bir videodur.
Nefsimi bildim, ölmeden öldüm. Kapına geldim sultanım Allah. Nefsimi bildim.
İslam'a göre Allah tek ve birdir. Herhangi bir şekilde eşi ve benzeri yoktur. Bir ayette şöyle söylenmektedir. Evrenin yaratıcısı Allah'tır. Allah'tan başka yaratıcı yoktur.